Evet, merhaba arkadaşlar. Aldık bizim böceğe, geldik yine. Ormanı Batu'ya saldım.
Five seconds till the enemy
Karşı takım da böyle kankam, bakalım. Güzel. Bizim takım da güzel. Güzel maç dönecek. Bakalım neler olacak. Şundan başlayalım biz. Haydi bakalım. Burada. At bakayım skill'i.
Back up. Okay.
Vallahi gireceğim. İstediği kadar vursun. Çok güzel be. Vallahi tertemiz. Vallahi çok güzel başladık. Hasarımız yetti. Tam oturdu diken. Şuradan da aldık mı? Tamam. Bayağı öne geçeriz biz. Hemen şu itemi bitirelim. Çatır çatır tekleyelim bizim arkadaşı bir. Şuraları da temizle kankam. Temizle temizle temizle. Okey. Çok iyiyiz şu an. Şu bir gitsin. Şuraya bir geçelim. Tamam, görmedi bizi. Vurup çıksa mıydık? Yok. Gerek yok. Canımızda olsun bir. Tamam, geldiler. Çok güzel. Biz direkt onu bir tekleyelim. Ben açma teklerim acaba. Çok güzel oynadık. Tamam, bir dahakinde öleceksin. Oo, kesin öleceksin. Base at kankam. Git bakayım base'e bir. Ben de şuradan ana şeyi kaçırdık. Hemen kuleden şeyi almam lazım benim. Oh, gel paracıklar gel. Vallahi o kadar mutlu olurum şu parayı alırken, böyle bir şey yok ya. Mutluluk tablosu yani. Bayağı para aldık. Çok öndeyiz. Gayet iyiyiz. Yanaş da beynini patlatayım bir. Bir daha gireceğim sana. Kule altı gireceğim.
Launch attack. Killing spree.
Çok güzel. Biz de şu an hiçbir şekilde baş edemiyor. Ne yapacağını da bilmiyor garibim. De oyunu bitti yani. Bu saatten sonra imkanı yok. Çok iyiyiz. Tamam. Şimdi babacım şuradan bir geçerken bir daha yakalasak yok. Geldi gördü bizi. Şöyle yapalım. Şu tarafta duralım. O sağ tarafa yanaşmıyor. Buradan birazcık yanaşır. Yanaş bakayım biraz. Biraz yanaş lan. Yok.
Çok güzel ya. Adamsın be kardeşim be. Adamsın be. Ölürsün. Acımam. Hayır be. Bize acımadı o. Oğlum böyle bir çar var mı ya? Böyle bir sülük var mı? Dedim bizimkiler vurur da tak kafasına vururum. Adam bize acımadı vallahi. Rezil olduk lafımızın üstüne. Neyse ben sana yapacağımı biliyorum. Bekle. Farmı ne kadar onun şimdi? iki dört yüzmüş onun farmı. Bizimkilerden üstün. Sadece ben öndeyim. Bayağı da bayağı da öndeyim ama. Rezil olduk. Acımam dedik. Adam geldi beynimi patlattı benim orada. Şuraları alalım hemen. Deneyecek mi? Yok.
Request back.
Aa, adam saldı burayı vallahi.
You destroyed a turret.
Şurada duralım.
You have slain an enemy.
Çok iyi. Kimse baş edemiyor şu an. Bayağı öndeyim. Çok iyiyiz vallahi.
Launch attack.
Şunu da çıkalım.
You have slain an enemy.
Çok güzel. Alabilir miyiz burayı? Çok güzel olur alırsam. Destek buradan geçecek büyük ihtimalle. Aldım kankam, aldım. Güzel ultisini attı. Şuradan bir çıkalım kankam biz bir. Valla şarjım yok. Şarjda oynuyorum. Bir tık delay var.
Has been slain.
Yine de iyi, iyi gidiyor yani. Kötü gitmiyor. Oynarız. Oyna kankam. R yapma, R yapma. Devam.
Your team destroyed a turret.
Bekle burada.
Request backup. Okay.
Tamam, çok iyi. Oyunu domine ettik valla. Oyun bizim buradan dönüyor.
Killing spree.
Çok güzel.
An enemy has been slain.
Şu an sadece bizden korkuyorlar kanka. Kimse açılamıyor. Mükemmel maç dönüyor.
Destroyed a turret.
Buradan devam ettiyse öldü bu. İmkanı yok buradan çıkışın. Ve o salmış zaten burayı. Farm var ya mükemmel, baksana. İki katıyım. İmkanı yok, baş edemezler. Şuraya geçtik, bekliyoruz. Var mı gelen giden? Hadi. Alo, kule gidiyor kardeşim. Orada fight dönüyor, dur.
Has been slain.
Oha.
Ally has been slain.
Çok güzel vurduk da. Gelir mi buraya?
Mega kill!
Belki kaçarız ya. <laughs> Ya of! <laughs> Allah'ım bir de delay giriyor bir gör.
Killing spree!
Neyse sağlık olsun. Sülük ya. Vallahi onu da kesti. Sattık burayı bildiğin. Adamın hero'su oynuyor. Onu da keserse çok güzel patladı çocuk. Eline sağlık. Gayet güzel oldu. Ölmeseydik daha iyi olurdu da. Orada destek alamadım ya. Bizim takım bir tık daha hızlı gelseydi orada her türlü çıkardım.
Our turret has been destroyed.
Of açtaki farma bak. Vallahi oyunu satarım. Yemin ederim oyunu satarım. Bekle. Ya şöyle bir fight olacak. Diyecekler bura mı ora mı? Tabii ki de minyon da elleme kanka minyonu bir ya.
Okay.
Al kaplumbağayı. Çocuğa gıcık oldum. Bekle. At bakayım ultini. Atmadı vallahi. Burada duralım.
An ally has slain the turtle.
Gördüm onu.
Ally has been you have slain an
Çok iyi oldu bu. Bunu yakalarız burada.
request back.
Şu red'i alayım hatta ben hiç beklemeyeyim.
Launch attack.
Oo hepsi orada lan.
Our turret is under
Çocuğu keselim arkadan hiç gelmesin oraya.
ally has been
Tamam.
have slain an enemy. Double kill. Ally has been slain. Our turret is under double kill. Triple kill.
Çok iyi be. Ah be oğlum be.
Killing spree. Great play.
Vallahi mükemmeldi de olmadı be. Adamın böceği ya. Adamı kesiyor böceği devam ediyor kankam. Mükemmeliz. Çok iyiyiz hatta. Şunu da yapalım biz. Çat çatır vururuz o zaman. Red'i alsam ya ben. Red'i alayım mı? Ya da alsın ya. Red'i hiç almayayım. Gerek yok. Kankam keyif alıyorsan bir like at be. Çok çok mutlu edersin beni. Aşırı motive ediyor. Aşağı kuleyi tutman lazım. Tut kankam.
Valla o kadar ezdim. Aşırı öndeyim. Aşırı aşırı hem de. Ama takımda bir eksiklik var, anlamadım. Zex'i biz şuradan yakalar mıyız? Şuraya geçersem bir ihtimal. Olmadı. Geleceğim buraya. Oğlum ya yapışıyor ya. Normalde çıkar bu hero oradan var ya, her türlü çıkarım oradan. Onu da mı kesti? Onu da kesti valla. Dönecek, onu da kesecek. Evet döndü, onu da kesti valla. Ne o kadar değil dediler. Onu da kesti, Allah kahretmesin böyle çarı. Onu da kesti kanka. Bir de çık. Bir de çıktı adam orada. Mükemmel oldu yani, mükemmel. Benim bunu düşürmem lazım ama bu nasıl bir muhabbet, nasıl bir hero ben anlamadım. Bekle babacığım.
Our turret has
Böyle olmaz bu. Bekle. Lord'a görüş ver. Lord'a görüş ver. Alo.
Understood.
Lord alıyor adam.
You have slain an enemy.
Bekle oynayacağım. Bekle, sakin ol bir. Al işte. Oğlum niye beni satıyorsunuz ya? Tamam.
Under attack. Initiate retreat.
Bir satma beni. Satmayın bir.
Our turret is under attack.
Aa, Lord'u biz almışız lan, güzel.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Allah Allah. Adam var ya sadece tuşa basıyor. Yemin ediyorum tuşa basıyor. Hiçbir şey yaptığı yok adamın. Red'i ben alacağım. Ne delaylı delaylı oyun oynuyorsun. Kessin. Aa, almış Red'i, dur. Red'i aldığın için öldün ha, yoksa gelmeyecektim. Ya abi ya iyice aptallaştım. Çık kankam çık.
Initiate retreat.
Çık çık. Kötü oynadık orada. Adamlar da kastı tabii bir zahmet. Baksana adam üç kasar atmış.
Initiate retreat.
Kötü oynadım orada. Acele ettim. Lord ölmesin dedim. Biraz daha beklesin de. Lord ölmüş zaten, ben sonra atladım orada. Şu item bitsin de ben o adamı her türlü keserim.
Your team destroyed a turret.
Bazen biz de hata yapıyoruz yani göz göre göre. Şurada biz, beni sattılar ama. Net sattılar orada.
Initiate retreat.
Ya da ben yanlış gördüm. Bilmiyorum onu da. Şuraları hemen alayım. Oh bitti kankam be sonunda. Şimdi biz şöyle yapacağız. Bekle.
Your team inhibitor turret is under attack. Enemy maniac.
Abi niye böylesiniz?
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ya abi niye böylesiniz ya? Niye niye? Allah Allah. Ne diyeyim kankam Allah aşkına? Kendini benim yerime koy. Ne diyeyim yani? Allah aşkına. Yapacak bir şey yok. Mükemmel oynadık ya. Mükemmel, kusursuz oynadık. Gene gitti maç. Sağlık olsun. Kankam şu yenilginin üstüne bir like atıp abone olursan, bir destek olursan bana çok çok motive edersin. Hasar tablosu yüzde otuz dokuz hasarla kaç kilimiz var? on altı kilimiz var. Milletin iki katıydık. Olmayınca olmuyor. Diyecek bir şey yok kankam. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Welcome to
Evet, merhaba arkadaşlar. Aldık biz böceği, geldik yine. Karşı takım böyle.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bayağı iyiler ya.
Smash them.
Bakalım neler yapacağız.
All troops deployed.
Vur kardeşim. Vur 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 vur. Hemen şunu alalım direkt. Ah, adam da geldi buraya. Direkt mavime gitmem lazım. Hiç yeşille oyalanmayacağım. Fanny burayı basacak çünkü. Çocuk var ya, devam ederse keseriz onu bu arada. Çok güzel be. İlk kanımızı aldık. Güzel oldu. Alalım mı? Alalım. Fanny'nin geleceği yok belli. Okey. Niye gelmedi ki? Normalde gelir. Çok iyi oldu valla. Kendi bilir. İlk kanımızı da aldık. Şimdi kankam bu maç hata yapmamam lazım. Çatır çatır vurmamız lazım bunların kafasına. Karşıdakiler on iki partnerli çünkü. Devamlı beraber oynayan tipler belli.
An enemy has been slain.
A D C'yi kestik bu arada. Oyna kankam şuna.
Launch attack has been slain.
Çok güzel olsun. Sıkıntı yok. Aferin kankam. Niye vurursun ki? Vurma ya. Neyse onu bunu keseriz. Sıkıntı yok.
You have slain an enemy.
Şuradan çıkabilir miyim? Allah belanı vermesin. Olaya bak. Olaya bak ya. Giderken beni de aldı gitti adam orada ya.
Niye atladım ki ben orada? Birazcık daha beklesem zaten Gord garantiydi. Gord hiçbir şey bildiği yok bu arada. Haritaya hiç bakmıyor belli adam. Şu çocuğu bir tur daha keselim. Geldim kankam, bekle aman diyeyim. Kesti.
Ally has been slain.
Tamam güzel. Bir tur daha kestik biz bunu. Ya orada ölmesek var ya mükemmeldi de. Bazen böyle var ya akıl tutulması mı yaşıyorum? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Oraya niye atladım ki? Kes buraya hemen. Kaplumbağa değildir herhalde. Bir bakacağım.
Ally has been slain.
Üst tarafta fight'i verdik. Ha, adam üstü. Al buraları baba. Aşağı bir tur daha oynayacağım. O güzelsin adamsın. Vallahi gelir mi? Şansa girdik bakalım. Güzel. Çarp da atmadık.
Ally has
Çok iyi oldu. Çok açıkta oynuyorsun. Çok bir harita bak biraz ya. Kaplumbağayı almışım. Oradan nereye geçebilirim? Buraya gelir mi bu? Tamam aldık biz bunu. Şimdi Gord'u bir tur daha mı düşürsek acaba? Şurada kalalım. Gel bakayım babacığım buraya bir. Ama bunu bol bol keseceğiz biz ya, belli oldu bu. Şuna oyna kankam, geldim. Bekle. Tamam güzel. Şuraları temizleyeyim kankam. Üst, üst tarafa gideceğim de devamlı üstteler. Oyun yapacağım bir yer değil yani orada. Adamın ultisi zaten. Melisa'ya giremiyoruz. Öldün kankam orada, yapacak bir şey yok. Bir tur daha aşağı oynayacağım. Kill çıkaracağım yerlere bakıyorum şu an. Güzel. Güzel oldu. Kesti. Ya Allah belanızı vermesin ya. Vallahi. Yapacak bir şey yok. Bennett bana sövüyor içinde yüzde yüz. bir beş oldu adam. Güzel düşürdük adamı. Gordon kill alması falan önemli değil zaten. Onu her türlü silerim ben oyundan. Öyle bir adam da üç kill alması da bir tuhaf tabii de. Şöyle yapalım.
Our turret has
A D C Midas'ı var işte. Hiç düşmez o adam. Hayatta düşüremem onu şu an ben. Vallahi giremem oraya. Yapmayın abi değişik değişik fightlar.
You have slain an enemy.
Güzel. Oynarım bu arada. Devam mı ediyor?
Our turret has been destroyed.
Fanny güzel oynuyor valla. Şu tarafa gidemiyorum. Şunu şarjdan bir çıkartayım. Delay giriyor baksana.
Your team destroyed a turret.
Bir tur daha aşağı gideceğim. Kaplumbağa da yukarıda, biliyorum onu da.
Enemy rampage.
Tamam, güzel.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
Mavisi mi var? Şurada bekle bakayım bir.
Shut down.
Çok güzel. Shutdown varmış adamın. Mavisi var. Oraya oynarız. Bekle. Gel burayı gör.
Request backup. Shut down.
Uf, adam var ya, oyundan sildik ya. Mükemmel oldu valla.
Double kill.
Çok güzel be. Mükemmel oyun kurduk. Dağıttık yani burayı. Gayet güzeldi. Şuraları hemen serice alalım. Çok güzel. <laughs> Ben head report diyor. Vallahi adam var ya. Oyundan soğudu. Dur bir dakika. Var mı buraya gelen? Şuraya bir tur daha atayım. Şu an ölmüş olabilirim. Çok güzel.
Your team destroyed a turret.
Çok güzel. Bekle. üçte üç gelecek.
Your team destroyed a turret.
Ah be oğlum be. Ah be, tam güzel.
Been slain.
Para basmış bilerek yetenek oyun bilgisi sıfır diyor.
Has been slain.
Adamları birbirine düşürdük. Mentalleri düştü. Bitti yani.
Slain.
Çok iyiyiz. Bekle. Kaplumbağa almam lazım. Bayağıdır duruyor orada. Fanny'yi bir tur daha kessek bu adam burada farm alacak. Tamam. Çok güzel oldu. Oyundan soğuttuk bu çocuğu. Gord hata yapar mı? Yok. O da akıllandı artık. Tamam. Mavisini de aldık. Kaplumbağaya bizimkiler girdi artık, dayanamadı. Maşallah tek diyorsun diyor. Vallahi tek diyorsun kanka. Acımıyoruz. Sen buraya bir yere gelir misin?
Ally has been slain.
Ally has been slain.
Oh my god, dur. <laughs> Allah'ım sabır ver. Ya niye durdum ki orada? Çıksana kankam be. Göstere göstere gidiyorsun sen de.
Your team destroyed a turret. Our turret has been
Neyse nazarlık olsun. Kimde kaldı acaba ki? Ne Gord'da kalmış. Hiç sıkıntı yok.
Our turret is
Gord'u bir tur daha düşüreceğim ama biraz ona mı oynasak?
An enemy has been slain.
Şeyi kaybettim ya. Ha, buradaymış. Hakan biz Gord'u oynayalım. Gord'a bir kışkırtma yapalım. Fanny falan düştü zaten. Yeterince düştü oyundan. Geldim kardeşim, dur şuraya alayım. Bennett de güzel oynuyor aslında da. Buradan geçersen öldüm bu arada. Yok. Sıkıntı. Biz hiç görüş vermeyelim ya. Sen de öldün. Yok. Bana bildiğini sanıyor, konuşuyor diyor. Baya birbirine girdi bunlara. Geç buraya. Tamam, burası iyi gibi. Çok iyi. Çok iyi. Oğlum bak. Base attı adam lan. Bennett kestim onu. Yok, kesemez onu. Bu kadar değil. Yapma be oğlum be. Oğlum nasıl tek yemedin lan? Dediğim gibi kanka Midas'ı alan A D C ölmüyor ya. Ölmüyor. Vallahi billahi ölmüyor. Herkese tek atıyorum. Adamda bak ne var? Antik var. Şeyi var. O halde dinlemiyorum. Vuruyorum. Adam bir tane Midas çıkıyor. Tek yemiyor yarı canlı. Kes kankam, adamsın. Tam senlik yer diyeceğim. Tamam güzel. Ama ölmeseydin daha iyiydi. Herkes öldü abi, şaka gibi. Oyun nankör kankam. Nankör. Tek kelimeyle nankör. Ha, tek zorlamazlar iyi zaten. Agam tek zorladım bir şey yok, adam yarı canla tek yemiyor ya.
Our turret is under
Tamam güzel baba. Biz Lord'umuzu aldık. Fanny'yi kestik. Daha yapacak bir şey yok. O da düştü. Çok çok iyi oldu. Gayet güzel oldu vallahi. Antik varken şunu kesiyoruz. Şu A D C düşmüyor. Ben anlamıyorum ya. Şu A D C şunda düşmüyor. Bir K hasar emren diyor. dokuz yüz on hasar emren bir kalkan yükselticisi hızlı azalan ekstra yüzdeli hareket hızı kazandırır.
Your team destroyed a turret.
Şimdi bu Lord'la beraber bizim çok güzel oynamamız lazım. Tamam, Fanny gene düştü, güzel.
Has been slain.
Fanny çok güzel başladı. Mental düştü çocuktu. Bir de çocuğa yükleniyorlar şu an.
Has been slain.
İyice.
Your team destroyed a turret.
Bizim A D C'yi şurada nasıl tekleriz? Şuraya bir geç. Attı valla. Oyun da yapamayacağız. Lord'u bedavaya alacaklar orada. Yapacak bir şey yok. Maç uzadı yine. Biz şöyle yapalım. Fanny'nin oraya pusalım. Dur şurada. Ha. Güzel kestik.
Double kill.
Çok güzeliz. Çıkabilir miyim? Bekle.
Your team destroyed.
Çok güzel. Var, mükemmel oynadım ya. Çok iyi be. Valla. Tamam bitir kankam bitir. Mükemmel zeka oyunu yaptık bunlara. Devam kankam.
Destroyed a turret.
Yok, oraya giremem. Çok güzel. Bekle.
Double kill.
Bitir kankam bitir bitir bitir. Valla mükemmel oynadık kankam. Keyif aldıysan bir like atıp abone olursan çok çok mutlu edersin. Mükemmel oynadık yani.
Victory!
Hasar tablosunu göstereyim kaçayım. altmış üç olmuşuz. Valla çok keyifli maçtı. M V P'de biz de mükemmel. Sıralamayı kasmıyoruz zaten. İki gün mesela bir gün giriyorum, iki gün girmiyorum. O yüzden sıralama işi yeni sezonda olacak. Skor tablosu da böyle yüzde otuz sekiz hasarla mükemmel bir maçtı. Kankam keyif aldıysan like atıp abone olursan çok çok mutlu edersin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.